Ayrıca vücut dengesini sağlamaya ve postürü iyileştirmeye katkıda bulunuyoruz. Harika bir deneyim için Feyza Mırık Reformer Stüdyo'yu tercih edebilirsiniz.
KADES'in 596 binden fazla kadının ihbarlarıyla şiddete müdahale ettiğini biliyor musunuz? KADES, tek dokunuşla kadınların yanında, şiddetin karşısında.
Üretim, üretim. Yola devam.
Yere göğe sığmıyoruz. Çünkü gökyüzünün de denizin de mavisinde biz varız.
Daha çok üreteceğiz. Daha çok emek vereceğiz.
Bir çocuğun uçsuz bucaksız hayal gücünde de varız. Hayatına dokunduğumuz binlerce insanın nefesinde de, bereketli topraklarda, alın terinde biz varız. Dosta güven, düşmana korku salan karanlıkta da, cesarette de, inançta da. Yere göğe sığmayan yerli güç. Türkiye'nin yerli gücü.
Tarihi eserler ve mekanlar tüm vatandaşlarımızın sahibi olduğu ortak değerlerdir. Onları korumak ve gelecek nesillere ulaştırmak hepimizin vatandaşlık görevidir. Kültür varlıklarına verilen her türlü zarar suçtur. Kültür varlıklarımıza sahip çıkalım, bu toprakların değerlerini hep beraber koruyalım.
Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Bu Bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
Bayraklaşan vatan topraklarının güvenliğinin teminatı Türk Kara Kuvvetleri. Dünya denizlerinde ve mavi vatanda söz sahibi Türk Deniz Kuvvetleri. Gökyüzünün hakimi Türk Hava Kuvvetleri. Biz köklü geçmişimizden aldığımız güçle ülkesini geleceğe taşıyan subay ve astsubayları yetiştiriyoruz.
Alanya'nın markası Altınbaki ana haber bültenini sunar.
Antalya'nın Kaş'ta Şaban T., köpek yüzünden çıktığı iddia edilen tartışmada Orhan S'yi ayaklarından iple otomobilinin arkasına bağlayıp sürükledi. Devriye görevi yapan jandarma ekibi durumu fark edip otomobili durdurarak Orhan S'yi kurtardı. Orhan S. hastanede tedavi edilirken, Şaban T. ise gözaltına alındı. Kaş'a bağlı Ova mahallesinde dün meydana gelen olayda Şaban T., köpeğine zarar verdiği gerekçesiyle Orhan S. ile tartışmaya başladı. Büyüyen tartışmanın ardından Şaban T., Orhan S.'yi ayağından iple otomobilinin arkasına bağladı. Aracın direksiyonuna geçen Şaban T. aracı hareket ettirip Orhan S'yi sürüklemeye başladı. Otomobil yaklaşık 20 metre ilerlediği sırada olay yerinde devriye görevi yapan Antalya İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Kaş İlçe Jandarma Komutanlığı Asayiş Devriyesi ekipleri durumu fark etti. Hemen olaya müdahale eden jandarma ekipleri otomobili durdurdu. İpi kesip Orhan S'yi kurtaran jandarma ekipleri Şaban T'yi gözaltına aldı. Hastaneye götürülen Orhan S. ise tedavisinin ardından taburcu oldu. Şaban T'nin işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildiği ve olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi. Diğer yandan olay anına ilişkin görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Görüntülerde otomobilin arkasına iple ayaklarından bağlanan Orhan S'nin sürüklenerek götürüldüğü anlar yer aldı.
Antalya'da motosikletiyle hafif ticari araca çarpan ilkokul müdürü Erkan Şahin, yaşamını yitirdi. Kaza yerinden geçerken motosikleti tanıyıp araçlarından inen Şahin'in meslektaşları, hayatını kaybettiğini görünce büyük üzüntü yaşadı.
Araba giren yere bir ışık koymuyorsun.
Kaza, öğle saatlerinde Kemer-Antalya Karayolu üzerindeki Küçük Çaltıcak Mesire alanı girişinde meydana geldi. 07 AVF 681 plakalı hafif ticari araç sürücüsü S.O., Çaltıcak girişindeki kavşaktan Antalya istikametine dönmek için çıkış yaptığında, 07 FHL 57 plakalı Göynük Atatürk İlkokulu Müdürü Erkan Şahin idaresindeki motosiklet, aracın sağ ön kapı tarafından çarptı. Motosikletten düşen Şahin, metrelerce savruldu. İhbarla gelen sağlık ekibi, Şahin'in yaşamını yitirdiğini belirledi. Polisin kaza yerinde incelemesi sürerken, bölgeden geçen Şahin'in meslektaşları, motosikleti tanıyarak araçlarından indi. Şahin'in yaşamını yitirdiğini öğrenen öğretmenler büyük üzüntü yaşadı. Kazayı görüp olay yerine gelen Antalya Balıkçı Barınağı Kooperatif Başkanı Cemal Talas, aynı yerde ikinci kazanın yaşandığını, hem kavşaktan hem de barınaktan araçların kontrolsüzce çıktığını, kavşağa ışıklandırma yapılması gerektiğini söyledi.
Her zaman yaşıyoruz biz bunu. Yani daha geçen ay, bir iki ay evvel yine bir bayan öldü burada. Yani daha birinci kazanın acıları silinmeden tekrar bir daha barınağımızın bir üyesi de olabilirdi, bir vatandaşımız da olabilirdi. Biz o şeyle bir hışım geldik buraya. Buranın artık bir çaresine bakılması gerekiyor. Buraya bir ışıklandırma, en azından bir ışıklandırma yapılması gerekiyor.
Okul müdürü Şahin'in, Akdeniz Üniversitesi Arkeoloji bölümünde ikinci kez üniversite okuduğu, derse gitmek için okuldan erken çıkarak motosikletine bindiği öğrenildi. Erkan Şahin'in cenazesi morga götürülürken, diğer sürücü S ise jandarma tarafından gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Antalya dahil 49 ilde tefecilere ve dolandırıcılara yönelik mali suç örgütlerine düzenlenen Mahzen 40 operasyonlarında 127 şüphelinin yakalandığını bildirdi. Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, organize suç örgütlerine, tefecilere göz açtırmayacağız. Hepsini tek tek yakalayıp, adalete teslim etmeye kararlıyız, ifadelerini kullandı.
Bakan Yerlikaya, Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığı koordinesinde, İl Emniyet Müdürlükleri Kom ve Mali Şube Müdürlüklerince, Adana, Adıyaman, Afyonkarahisar, Ağrı, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bingöl, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Gümüşhane, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kayseri, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Siirt, Sivas, Trabzon, Tunceli, Bartın, Iğdır, Yalova, Karabük, Osmaniye ve Düzce olmak üzere 49 ilde düzenlenen Mahzen 40 operasyonlarında 127 şüphelinin yakalandığını belirtti. Operasyonlarda şüphelilerin, tefecilik, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına yönelik nitelikli dolandırıcılık, kişilere karşı nitelikli dolandırıcılık, ihaleye fesat karıştırma, resmi belgede sahtecilik ve vergi usul kanununa muhalefet suçlarını işlediklerinin belirlendiğini aktaran Yerlikaya, paylaşımında, "Operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Milletimizin duası sizinle," ifadelerine yer verdi. Almanya'dan Antalya'ya bir aylık tatil için gelen inşaat mühendisi Tahir Uyar, denizde boğularak hayatını kaybetti. Olay, dün saat 18.30 sıralarında Muratpaşa'ya bağlı Gençlik Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi üzerinde bulunan Hamit Bey plajında meydana geldi. Bir aylık tatil için Almanya'dan Antalya'ya gelen inşaat mühendisi Tahir Uyar, serinlemek için denize girdi. Akşam saatlerinde denizde bir kişinin çığlık çığlığa bağırıp yardım istediğini gören otel çalışanları, denize girerek Uyar'ı plaja çıkardı. Durumun bildirilmesiyle olay yerine gelen sağlık ekibi, Tahir Uyar'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Uyar'ın cenazesi otopsisi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Uyar'ın denize girmeden önce plaja bıraktığı eşyalarını koyduğu poşeti ve terlikleri kameralara yansıdı.
Uyar'ın denizden çıkarılmasına yardım eden otel çalışanı Ökkeş Güngörmez, yaşananları şu sözlerle anlattı.
Arkadaşlarla yüzmeye geldik. Biz şu otelde çalışıyoruz. Geldiğimizde herkes çığlık çığlık içinde bağırıyordu. Adam boğuldu, adam boğuldu. Direkt arkadaşımız suya atladı. Ben de yönlendirdim arkadaşa. Ondan sonra diğer yana sonra can kurtaranı falan geldi. Arkadaş çıkınca zaten ölmüştü, şişmişti. Sonra çıkardık. Çok dalga olduğu için vefat etmiş. Eyvallah.
Küçük Hasbahçe Mahallesi'nde bir inşaat firmasının çalışmaları sırasında vatandaşların yoğun olarak kullandıkları yol çöktü. Alanya'nın Küçük Hasbahçe Mahallesi Küçük Hasbahçe Caddesi'nde yapımı devam eden bir inşaat çalışması sırasında yol çöktü. Yolun çökmesinin ardından yol çift taraflı trafiğe de kapandı. Alınan önlemler ise pes dedirtti. Yolun çöken kısmında bulunan tahta elektrik direğinin boylu boyunca çöken yolun girişine konulması dikkatlerden kaçmadı. Yolu kullanamadıklarını belirten bölge halkı, bu yol inşaat çalışmaları yüzünden 3 aydır kullanılamıyor. İnşaat çalışmaları devam ediyor. Fakat istinat duvarını yapıp yolu trafiğe açmıyor. Defalarca Alanya Belediyesi çözüm masasını aradık fakat bir hiç çalışma yapılmadı. Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik'e seslenmek istiyoruz. Biz artık yolumuzu kullanmak istiyoruz, dediler.
Şeyler var mı?
Alanya Belediyesi Mayıs ayı olağan meclis toplantısı Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik başkanlığında gerçekleştirildi.
Kapsamında Alanya Belediye Başkanlığı'na davet gelmişti.
Alanya Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda yapılan toplantının açılışında konuşan Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, önümüzdeki hafta itibariyle her şeyiyle tamamlanmış bir Alanya Belediyesi yönetimini göreceğiz ifadelerini kullandı.
Bir takım çalışmalarımız var. Belediyede neler yapılabilir? Bizim yönetim anlayışımıza göre yönetimimizi nasıl şekillendirebiliriz?
Nerelerde hangi arkadaşlarımızı görevlendirebiliriz? Bununla ilgili çalışmalarımızı aşağı yukarı tamamladık. Aslında tamamladık da. Önümüzdeki haftadan itibaren de her şeyle tamamlanmış bir Alanya Belediyesi yönetimini Allah izin verirse halkımızla beraber hepimiz göreceğiz ve başladığımız günden bugüne kadar olan arttırarak gittiğimiz hızımızı biraz daha arttırıp bir an önce propaganda döneminde söylediğim rehabilitasyon dönemi ve bize göre iyileştirme dönemini hızlıca devam ettireceğiz.
Va ve Mahmutlar mahallelerindeki satışı yapılacak arazilerle ilgili açıklama yapan Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, devlette devamlılık esastır diyoruz. Geçmişin bütçesini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu bütçeyi yeni belediye başkanı ve meclisi olarak masamızın üzerinde bulduk dedi.
Geçen gün encümen toplantısında verdiğim beyanata esas olarak devlette devamlılık esastır. Şu anda ben geçmişin bütçesini denkleştirerek yürütmeye çalışıyorum. Bunu o gün de söylediğim gibi hangi belediye başkanı gelirse gelsin böyle yapmak durumundaydı. Bu bütçeyi yeni belediye başkanı ve meclis üyeleri olarak biz kendi masamızın üstünde bulduk. Bununla ilgili küçük küçük de bilgilendirme yapmak isterim. Şimdi neden satıyoruz? İhtiyaç var ki onun için satıyoruz.
CHP'li meclis üyesi Hasan Servet Ünlü söz alarak 8 tane yeni müdürlük önerisinde bulundu. Osman Tarık Özçelik konuyla ilgili, bu kuracağımız müdürlüklerin 2-3 tanesi geçmiş dönemde zorunlu olmasına rağmen bir şekilde kurulamamış. Biz bu zorunlulukları da tamamlamış oluyoruz, dedi. 8 yeni müdürlük kurulması önerisi meclis tarafından kabul edildi.
Yeni belediye binası 200 milyon liranın üstünde borcumuz var. 100 milyonun üstünde şu anda adamın hak edişi yapılmış, faturası sistemimize girmiş. Doğru mudur? Doğrudur. 100 milyon liranın üzerinde daha iş bitimi için bittiğinde gelecek olan fatura var. Yaklaşık 230 milyon lira civarında bir rakam tutacak. Şu anda fatura edilmiş ve sistemimize girmiş 100 milyonu var adamın.
Artı yapılanlara da hiçbir eleştiri getirmiyorum. İyi olmuş, kötü olmuş demiyorum. O kadar büyük bir binaya niye gerek vardı onu da bilmiyorum. Bittiğindeki maliyetini söyleyeceğim. 2 milyar lirayı bulacak arkadaşlar. Siz ihale parasına bakmayın. İhale 200 bilmem kaç milyon lira. Hayır, öyle değil. Bittiğinde vatandaşı geçtim. Hepimizin cebinden 2 milyar lira para çıkmış olacak. Bu küçük bir para değil. Ha, yapılmıştır ve bir an önce de yapılıp bitirilmesi için de ben ve ekibim arkadaşlarla görüştük ve onlara biz ödemeleri başlatarak bir aksilik olmazsa Ağustos'un bir yerinde biz burayı teslim alıp belediyeyi komple oraya aktarıp hizmetimizi orada devam etmeye çalışacağız.
Alanya'nın batı bölgesinde çalışan taksiciler, geçtiğimiz günlerde yasa dışı taşımacılık yapanlara isyan etmişti. Taksiciler, bazı otel çalışanlarının, usulsüz VIP hizmet veren şirketlerin ve otellerin içerisinde bulunan rente-karların taksicilik yaptıklarını söyleyerek duruma tepki göstermişti. Alanya Şoförler Odası Başkanı Ali Akkaya da Ulaştırma Bakanlığı'na düzenleme çağrısı yapmıştı.
Tabii ki sezon başlarken sorunlar da kendini hissettirmeye başladı. Özellikle rentekarlar var. Otellerimizin içerisinde bir maska, bir desk kiralayaraktan yüksek rakamlarda kira ödeyerekten otellere. Biz bu arkadaşlarımızın araba kiraya vermesine herhangi bir diyeceğimiz yok. Ancak bu arkadaşlarımız, rentekarlar, taksicinin de işini, dolmuşçunun da işini, herkesin işini yapmaya çalışıyor. Biz bunlara karşıyız.
Dün Alanya Araç Kiralama Derneği Başkanı Necati Yaman'dan konuya ilişkin açıklama geldi. Rente-kar işi yaptıklarını, taksicilik yapmadıklarını vurgulayan Yaman, Alanya Şoförler Odası Başkanı Ali Akkaya'ya da hak verdiğini ifade etti. Yaman, işlerinin devlet tarafından verilen şoförlü araç kiralama yetkisi kapsamında olduğunu ve müşteri taleplerine uygun hizmet verdiklerini belirtti. Ancak taksicilik yaparak rekabet ortamını olumsuz etkileyenlerin tespit edildiğini ve gerekli uyarıların yapıldığını da sözlerine ekledi.
Valla bu sene için pek de iyi konuşamayacağım. Şu andaki durum Mart ayından beri biraz sıkıntılı. Özellikle Alanya'ya sabit gelen evler olan kişiler daha az geldiler. Otellerdekileri de ilk başta bir doluluk vardı bildiğimiz kadarıyla ama şu anda onlar da boşta. İnşallah sezon iyi olur. Ama beklenilen gibi başlamadı. Hızlı bir sezon bekliyorduk ama olmadı. Kabis ve Jabis diye bir kimlik bildirim sistemimiz var. Jandarma bölgesinde olanlar Jabis'e, jandarmaya bildiriyor. Polis bölgesinde olanlar da Kabis'e. Bizim sıkıntımız Daha doğrusu yetkililerden ufak bir beklentimiz var. Bu en kısa diye belirtilen dönemin biraz toleranslı davranılması. Çünkü herkes giriyor. Mesela geçen gün arkadaşımızın bir tanesi ceza yedi. Saat 20.13'te kabise bildirim yapıyor jandarmaya, polise. Ama jandarma bunu 20.49'da göremiyor. Göremediği için de 50 bin lira ceza yedi. Tabii her halükarda itiraz edecek, bu parasını geri alacak ama bu olayların olmasını da istemiyoruz. En azından bir saatlik bir opsiyon veya polisle jandarma arasında bir bağlantı kurularaktan ikisini de birbirini görsün ki biz de rahat edelim. Yani biz başka bir şey istemiyoruz. Bu konuda yetkililerden birazcık destek bekliyoruz. Şimdi bu konuda aslında alakaya hak veriyorum ama bir noktaya kadar. Biz rentekar işi yapıyoruz. Araç kiralıyoruz, taksicilik yapmıyoruz. Doğrudur. Ama bizim sistemimizde de devletin bize verdiği bir yetki var. Şoförlü araç kiralama. Bu da nasıl kullanılır? Bir otelden Alanya'ya müşteri getirmek için taksicilik yapmak, birinin ekmeğine el uzatmak, dil uzatmak bizim işimiz değil. Biz yalnızca rentekar işi yapıyoruz ama bir müşteri der ki otelden ben Sapadere Kanyonu'na gitmek istiyorum ama Alanya'da araç kullanmak istemiyorum veya ehliyetim yok veya kullanmak istemiyorum, korkuyorum der. Bir yanına bir şoför verilir. O şoför de o şirketin sigortalı elemanı olmak kaydıyla ve vergi levhasında şoförlü araç kiraya verebilir ibaresi bulunursa bu kişi kullanabilir. Başka türlü öyle bir şansı da yok. Bu konuda bir yerde sistemkar olaraktan alakaya diyeceğim ki böyle bir olay olduğu zaman bizimle bağlantıya geçin. Herkesin içinde çürük meyveler var. Biz bu çürük meyveleri ayıklayalım. Düzgün bir şekilde kimsenin kimseye zarar olmadan çalışalım.
Alanya Kültür Merkezi 11-12 Mayıs tarihlerinde teknoloji zirvesine ev sahipliği yapacak. Akü Endüstri Mühendisliği Topluluğu tarafından düzenlenen etkinlikte ünlü isimler deneyimlerini öğrencilerle paylaşacak.
Bunu tecrübe edebilmek bizim için çok büyük bir lüks. Gittiğimiz neresi olursa olsun herkes hani bunun çok değerli olduğunu ve çok güzel bir iş yaptığımızı söylediler. Bu da bizi çok motive etti.
Alaaddin Keykubat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde eğitim gören Endüstri Mühendisliği Bölümü öğrencileri tarafından 2016-2017 eğitim ve öğretim yılında kurulan Alkü Endüstri Mühendisliği Topluluğu, Alkü Rektörü Profesör Doktor Kenan Ahmet Türkdoğan'ı ziyaret etti. Topluluk Başkanı Gonca Gül Türk Yılmaz ve yönetim kurulundan oluşan ekip, 11-12 Mayıs tarihlerinde AKM'de düzenleyecekleri Yenilikçi Yarını Şekillendirme Buluşması adlı teknoloji zirvesi hakkında Rektör Türkdoğan'a bilgi verdiler.
Mühendislik anlamında bir şeyler kazandırmak istedik. Hem okulumuza, hem fakültemize, hem bölümümüze.
Akü Endüstri Mühendisliği Topluluğu Başkanı Gonca Gül Türk Yılmaz, gerçekleştirilecek teknoloji zirvesi hakkında DİM TV'ye bilgiler verdi.
Biz hafta sonu yani 11-12 Mayıs Cumartesi ve Pazar günleri Alanya Kültür Merkezi'nde ENYUKA yani Endüstri Kariyer Adımları Zirvesi adlı bir kariyer zirvesi düzenleyeceğiz. Teknoloji zirvesi. Zirvemizin konu başlıkları inovasyon, yapay zeka, teknoloji ve endüstrideki gelişmeler hakkında olacaktır. Alanda uzman konuşmacılarımızla birlikte öğrenci arkadaşlarımıza, özellikle mühendislik öğrenciler arkadaşlarımıza ve inovasyonla girişimcilikle ilgili olan bütün Herkesi beklediğimiz bir zirve düzenleyeceğiz. Kariyer gelişimlerine büyük bir katkı sağlayacaklar. Aynı zamanda konuşmacılarımızın yapısı gereği hepsi gerekli müdür, CEO ve uzman konuşmacılar olacak. Bu konuda kendilerine alabilecekleri bütün payları alabileceklerini düşünüyorum.
ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Kenan Ahmet Türkdoğan da öğrencileri tebrik etti.
Aslında öğrencilerimizin böyle bir toplulukla bu tarz girişimlere başvurmaları çok güzel bir şey. Bizleri onurlandırıyor. Çünkü üniversitelerin amacında bu yatıyor zaten primer olarak. O yüzden endüstri zirvesi, topluluğu, böyle bir organizasyonda bir araya gelen öğrencilerimizi cesaretlerinden dolayı, sadece cesaretlerinden dolayı öncelikle tebrik ediyorum. Çünkü böyle bir organizasyonu yapmak öncelikle zihinde doğduktan sonra faaliyete geçirmek gerekiyor. Bu çok zor bir şey. Çünkü öğrencileri, arkadaşlarınızı bir araya getireceksiniz. Sonra hocalarınızı ikna edeceksiniz. Sonra bu konuda önder olan, lider olan Türkiye'deki insanları bir araya getirip buraya davet edeceksiniz ve bir organizasyon yapacaksınız. Dolayısıyla bu çok güzel bir girişimcilik. Ben başta başkanım olmak üzere bütün öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Bu bana şunu gösteriyor ki bu öğrencilerimizden ve arkadaşlarımızdan ileride çok güzel yerlerde, çok güzel makamlarda, çok güzel işler yapacak kişilerin çıkacağına ümit ediyorum.
Antalya Korkuteli'nin Dereköy Yaylası'nda tarım alanına yapılmak istenen kömür ocağı için ÇED gerekli değildir kararını iptal ettiren köylüler, alanın tarım dışı kullanımına izin veren iki kararın iptali için de hukuki mücadele veriyor. Türkiye'nin önemli meyve üretim bölgelerinden Korkuteli ilçesi Dereköy Yaylası'ndaki 130 köylü, 1. sınıf mutlak sulu tarım arazilerinden oluşan 39 hektarlık alanda açılmak istenen kömür ocağı için verilen ÇED gerekli değildir kararının iptali amacıyla 2021'de yargıya başvurdu. Antalya 3. İdare Mahkemesi'nin iptal kararı, Danıştay'dan bilirkişi raporu eksik denilerek iade edildi. Keşif yapılmadan eksiklik giderildi, ancak mahkeme yeniden iptal etti ve karar geçen yıl Danıştay tarafından onandı. 130 köylü ikinci davayı ise Toprak Koruma Kurulu'nun alanın tarım dışı kullanımına izin veren kararının iptali için açtı. Antalya 3. İdare Mahkemesi bu davada da iptal kararı verdi. Konya'da İstinaf Mahkemesi'ne yapılan itiraz sonrası, bilirkişi heyetinin raporu yine eksik görüldü ve iade edildi. Geçen hafta bilirkişi heyeti, aynı alanda üçüncü kez keşif yaptı.
Köylülerin avukatı Tuncay Koç, Dereköy'de 39 hektarlık mutlak tarım arazisi üzerinde 2021 yılında kömür ocağı açılmasına yönelik ÇED gerekli değildir kararının iptaline yönelik dava hazırlanırken, proje dosyası içinde Toprak Koruma Kurulu kararına göre 39 hektar tarım arazisinin Toprak Koruma Kanunu dışına çıkarıldığını gördüklerini söyledi.
Ertesi yıl Tarım ve Orman Bakanlığı 8 hektarlık bir alanda kamu yararı olduğunu kabul etmiş. Bu işlemi öğrenince o işleme de dava açtık. Toplam 3 davamız oldu. ÇED gerekli değildir kararı davasında bilirkişi raporları doğrultusunda mahkeme iptal kararı verdi. Danıştay önce bunu bozdu eksik rapor diye ama ikinci rapor gelince yine mahkeme iptal kararı verdi ve bu Danıştay'dan geçerek onaylandı. Dolayısıyla şirket şu aşamada Dereköy Yaylası'nda ÇED olumlu kararı almadan hiçbir faaliyette sürdüremez.